Bunlar da satıldı arkadaşlar. Bunlar da yine Almanya Nürnberg'e gidecek biliyorsunuz. Ben ilk e, kargomu, yani kanalımda duyurduktan sonraki ilk kargomu Almanya Nürnberg'e yapmıştım ve e, devamı geldi. Sevgili e, Almanya Nürnberg'deki sevgili kıymetli dostuma şöyle bir arkadaşlar kocaman bir satış yaptım. Bakın bunun içindekileri tek tek bir sonraki videoda, bir sonraki demeyeyim de yarın size farklı bir video çekeceğim. Ee, yani bir sonraki demeyeyim, birkaç video sonra. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme, Belçika'nın zirai donuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın arkadaşlar, bizde zirai don başladı. Maalesef benim için artık nöbet zamanları başladı arkadaşlar. Hani hep soruluyor ya Nilüfer Hanımcığım nasıl bakıyorsunuz diye. Şu anda saat kaç söyleyeyim? Dört buçuk arkadaşlar. Sabaha karşı dört buçuk ve ben e, kışın bu şekilde kalkıp bunları kontrol ediyorum. Verandamı örteli bugün e, ikinci gün. E, ve şimdi diyeceksiniz ki niye burada bir kristalleşme var? Arkadaşlar e, bu normalde olmuyor. Dış tarafta oluyor. Fakat e, henüz bu iç taraftaki nem kurumadığı için oldu. Çünkü biz bu örtüyü yayarken örtü çok büyük. on üç buçuk metre. Ve e, ne yapıyoruz? Bahçenin tabii ki çimenine yayıyoruz ve örtüyoruz. Çimenin e, nemini almıştı. O yüzden ama hiçbir sıkıntı yok. E, şu an için e, her şey yolunda görünüyor. Bununla birlikte zirai donlar daha da ağırlaştığında ben bunların üstlerini arkadaşlar elimden geldiğince örtmeye çalışacağım. Elimden geldiğince diyorum çünkü e, polar battaniyelerim var biliyorsunuz. Onlarla böyle ya da Melis'in küçülen montlarını dahi arkadaşlar bu güzellerin üstüne örtmeye çalışıyorum. Şimdi bakın buraya bir tane baloncuklu poşet koydum. Bu benim Hollanda'dan aldığım kaktüslerle birlikte gelir. Bu tür bir önlemi de hani e, öne çekmem lazım biraz ama henüz çekemedim arkadaşlar. E, öne çekersem hani örtüyle temasını engellemek istedim. O nedenle daha rahat olacak benim için. Ee, henüz burayı arkadaşlar süpüremedim. Süpüreceğim çünkü daha burada ayarlamalar yapıyorum. Ee, kolay olmuyor arkadaşlar. Her sene aynı şekilde yerleştirmiyorum. Çünkü neden? Bazı saksılar büyüyor, bazılarının formları değişiyor ya da yeni bir saksı yapmış oluyorum. O nedenle her zaman aynı şekilde buraya yerleştirmek çok zor. Zaten kanalımı geçen seneden beri izleyenler de bilirler, fark etmişlerdir. Geçen sene bu şekilde değildi. Bakalım sabahın dört buçuğunda bu şekilde, hava aydınlandığında nasıl olacak? Dışarısı nasıl biliyor musunuz? Felaket felaket bir zirai don var.
Yani eksi iki oldu. Ee, yani kafama da bu arada <laughs> Sedum Bruttum hafiften böyle sürttü. Bu arada e, şu anda siz benim kış hazırlıklarım bitti videomu izliyorsunuz. Gece yayına aldım. Beklemedim sabahı. Dedim gece izlemek isteyenler olsun. Bakın arkadaşlar, oraya da o poşeti yapalı üç dört gün olmuştur. Ee, oraya zirai don gelmeden daha o poşeti koymuştum ki oradakiler etkilenmesinler diye. Bakalım yani inşallah bir şey olmamıştır. Artık bir şey olduysa da ne yapayım, elimden gelen bu. Daha fazlasını artık yapabilen varsa yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar emek gösteriyorum sizlerin gözünün önünde. Bakalım şimdi sabah sabaha karşı neler olacak. Bu kaktüslerimi de alayım bari, bak unutmuşum almayı. Evet, videomuzu arkadaşlar yaklaşık dört gün sonra tekrar çekiyorum. Yani daha doğrusu devamını çekiyorum. Ee, bu video çekmediğim zamanlarda hep size ne yaptığımı anlatıyorum. Çünkü bu hobiye yeni başlamış arkadaşlar çok soru soruyorlar. Yani kışın nasıl koruyorsunuz sorularına hala devam ediliyor. Bununla birlikte tabii ki beni tanımayan arkadaşlar olabilir. Böylece hani bu videoların her başlangıcında da ne yaptığımı anlatıyorum ki bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlara da kılavuz olması açısından. Şimdi arkadaşlar dün verandayı bayağı bir süpürdüm, topladım. Ondan sonra ve hep size dedim ki kargolarım var, onların videolarını çekeceğim. Bugün çekiyorum çünkü e, Almanya'da zirai don vardı. E, Geçen hafta birçok kişi de Almanya'da yaşayanlar paylaştılar arkadaşlar. Eksi dokuz. Ay bak gördünüz değil mi? Nazar değdi. Gerçi bu saksı da çok ergonomik bir saksı değil. Değiştirecektim aslında da. İşte görüyorsunuz bakın. Bir şey yapayım derken bir şey devriliyor. Ama bunları da arkadaşlar farklı saksılara alacağım. Çünkü artık bunlar iyice burada sıkıştı. Bu arada pasaklı halimi de gördünüz belki. Ee, bu ara arkadaşlar ekstra yoğunluklarım çıktı. O yoğunlukları da size bahsedip canınızı sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bunu içeriye alacağım. Ee, bunu içeride büyütmek istiyorum. Ee, evin iç tarafında cam önünde, biliyorsunuz benim cam önlerimde çok çok güzel. Şimdi bunu ekrandan alalım. Şimdi geçen e, hatırlarsanız Almanya'ya iki kargo yapmıştım. Birden fazla yaptım aslında da. Şimdi e, ikinci kez alan iki e, müşterim var diyeyim size. Daha önceden göndermiştim. Devamını istediler ama bir tanesini özellikle bekletiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi zirai donlarının geçmesini bekliyoruz. Onun da öyle küçük bir hobi e, bahçesi mi diyeyim, barakası da var tabii. Bakın burada da yaprak kalmış. E, şimdi neler gönderiyoruz? Arkadaşlar müşteri memnuniyeti açısından size de bu videoyu çekmiş olayım.
Şimdi benden neler istedi? Arkadaşlar genelde bana bırakılıyor. Mesela birkaç tür istediğini söylüyor. Sevgili kıymetli takipçim diyeyim ben size. Ondan sonra kalanını size bırakıyorum. Bana diyor işte şu kadarlık, şu kadarlık bütçem var diyor. Ya da işte diyor siz bana hazırlayın, fiyatını söyleyin diyor. Şimdi bakın böyle bir süper boom gönderiyorum. Ay süper boom nereden çıktı? Süper bank arkadaşlar. Yavruları da var. Büyük de bir kafa. Ee, bakın şöyle bir tane bundan beğendi. Sonra yine benim bir yandan da arkadaşlar kuru yapraklarını almış oluyorum ki e, böylece hem de kargoya hazırlık yapayım. Çünkü bu videodan sonra kargomu yapıp okula gideceğim tekrar. Şöyle bir güzel seçti arkadaşlar. Bu da çok güzel renkleniyor. Medine'ye de göndermiştim bundan. Ee, sonrasında bunu da seçti arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Ve e, Ellen ve Clavatum istedi. Aslında birer tane istedi ama ben şimdi birerlerini de hediye koyacağım arkadaşlar. Bakın şöyle ellerimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Bugünden sonra artık bakıma alıyorum kendimi. Yarın inşallah evde olacağım. Size de videolar çekeceğim. Ziraidon e, daha geçmedi. Yaşıyoruz ama e, Ziraidonlar olunca burada ben e, açıkçası e, bir seracı gibiyim yani. Durmadan buraları kontrol ediyorum. İş yaparken de ellerim çok mahvoluyor arkadaşlar. Sadece burada değil, bahçede mesela Ziraidon'da da bahçeyi korumam gerekiyordu. Fırtınalarda hep bu teras örtüsünün pencerelerini yapıştırdım. Bakın arkadaşlar, bir de ellen istedi ama ben ellenden bir de bunu hediye koyacağım arkadaşlar. Bir tane de böyle içimden geldi. Sonra o, Opalina seçti arkadaşlar. Şöyle yaprağı çizgili, bakın çok güzel. Opalinaları ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu türleri sakın kaçırmayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir ionium ben seçtim. O da beğendi. Şunu böyle, bunu beğendi. Bu da çok güzel. Ben bunu da çok beğeniyorum. Bu şu anda yer seramda arkadaşlar. Bunlar hep zirai donlara dayanıklı türler. Çok da güzel olacak bu. Bonsai şeklinde. Bir tane de İtalyan seçti. Daha doğrusu ben seçtim, o da beğendi. Arkadaşlar ben olduğu gibi böyle dalıyla göndereceğim. Kendisi kırıp kırıp diksin. Yine benim meşhur arkadaşlar graptolarımdan. Bakın bu graptolardan artık bulmak çok zor. Ee, bu daha farklı, yani gri değil de sarımsı bir e, renk tonlaması var. Onu da böylece göndereceğim. Bir tane de İthallerden seçmiştim ben. İthallerden, ay şöyle zedelemeden ellerini de. Heh. Bir tane de şöyle ithal göndereceğim arkadaşlar. Onu da böylece göndereceğim. Bakın. Yani normalde ben mesela şuralarından kesip gönderebilirim ama göndermeyeceğim. Onu da böyle göndereceğim. Şimdi hediye koyacağımı söyledim. E, gönderdiklerimin içinde beğendiği varsa seçmesini rica ettim ama arkadaşlar o Ellen ve Clavatum'u çok beğendiğini söyledi. Ben birer kafa onlardan koyacağım dedim. Fakat Ben e, hani gönül arzu ediyor ki birkaç tane daha koyayım. Yani hediye koymak istiyorum. E, ne koyayım ne koyayım. Bakın e, arkadaşlar e, şimdi her ne kadar o istemese de e, ben yine de mesela e, şunları sökmüş bulundum arkadaşlar. Bunları da yani içimden geldi, hediye edeceğim. Çünkü bunlardan bende çok var arkadaşlar. Yani e, ben bu bir iki kökü hediye etmekle ne fakirlerim ne zenginlerim. Bunları da hani ben seçmiştim. O istemedi ama olsun, ben göndermek istiyorum arkadaşlar. Yani gittiği yere uğur götürsün, sa- sağlık götürsün, şifa götürsün. Ve başka kargom da var dediğim gibi. Şimdi o kargomu da böyle kısacık bir fragman olarak göstereyim mi size? Bunlar arkadaşlar ikinci siparişim. Daha önceden siparişi gönderdim. Ama özellikle arkadaşlar sıkışık koymuyorum ki ezilmesinler diye. Bunları da göndereceğim. Bunlar da satıldı arkadaşlar. Bunlar da yine Almanya Nürnberg'e gidecek biliyorsunuz. Ben ilk e, kargomu, yani kanalımda duyurduktan sonraki ilk kargomu Almanya Nürnberg'e yapmıştım ve e, devamı geldi. Sevgili e, Almanya Nürnberg'deki sevgili kıymetli dostuma şöyle bir arkadaşlar kocaman bir satış yaptım. Bakın bunun içindekileri tek tek bir sonraki videoda, bir sonraki demeyeyim de yarın size farklı bir video çekeceğim. Ee, yani bir sonraki demeyeyim, birkaç video sonra Almanya'ya neler gönderdiğimi. Sadece bu değil arkadaşlar. Bunun dışında da var. Şöyle tripodumu birazcık daha aşağıya gösteriyormuş, pardon. Bakın bunların hepsi Almanya Nürnberg'e gidecek. Daha da var, daha da var. Bunlar da oraya gidecek arkadaşlar. Aynı kişiye gidecek. Yine Almanya Nürnberg'e. Ee, şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Şunlar da gidecek. Bunun e, içindeki şu güzel türümü sökeceğim. Onu da göstereyim. Graptoveria variegata da var. Ee, ay tabii sandalyeyi koymayınca ne oldu? Burası iyice daraşmalık oldu yani. Özellikle burada tutuyorum çünkü Zirai don geçti gibi, yani geçici bir süre geçti. Ve arka odadaydı bunlar. Benim biliyorsunuz bir odam daha var arkada. Bakın şu güzelimi de göndereceğim. Bunda bende, yani bundan bende yedekte vardı. Ondan sonra e, bakın e, bah, sonbahardaki videolarımda arkadaşlar bunu böyle tarçınlamadan dikmiştik. Bu köklenmiş. Bunu da ona gönderiyorum. Neye niyet neye kısmet. Bakın bu videoyu da ayrıca çekeceğim. E, yani bu kadar tür aldı. Tabii ki hediyelerim de var içinde. Bunlar falan, yani bu hediye arkadaşlar. Bu şey Marnier. Bir tane de para ağacımdan kestim. Hediye koyacağım. Daha da hediyelerim var. O hangileri olduğunu biliyor. Ve değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, Bu kargolar gittiği yerlere sevgi, huzur, neşe, bereket, Nilüfer'in sevgisi, ne bileyim tüm güzellikleri götürsün. Şimdi de verandamdaki güzellikleri size yakın planda göstereyim ve her zaman olduğu gibi ne diyorum, iyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep nasiplensinler. Gönlünüzden kalbinizden ne geçiyorsa o kabul olsun arkadaşlar ve hepinizi sevgiyle saygıyla selamlarken bilin ki beni izleyen herkes benim için çok kıymetli, çok değerli. Hepinize sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. Gönlünüzdeki, kalbinizdeki muradınızı Allah sonsuz kere hayırlısıyla kabul etsin ve bu dünyada mutlaka kendiniz için bir şey yapın. Şimdilik hoşça kalın ve sizi güzellerimi izlemekle baş başa bırakıyorum.